Haydi bir tane körleme oynayayım. Ee, kimle oynayalım? Talha Yener'le oynayalım. İlk hamle D dört geldi. Körleme oynuyoruz. D dört at F altı. C dört E altı. At F üç. Benoni oynayayım. C beş. Benoni de benim zaman zaman tercih ettiğim ikinci, üçüncü yedek açılışımdır. C beş, D beş, D altı. Şimdilik her şey teorik. At C üç oynanıyor genelde. Ya burada E altıyı al, almazlar diyecektim. Aldı rakibim. Şimdi buna biz ne yapacağız? Fille alalım. Yani F ile de almak oluyor galiba ama fille almak galiba daha iyi. Şimdi C dört piyonu herhalde istek altında. Vezir C iki, at C altı. C dört boşta değil mi? Boşta değil mi? Şuradan da takip edeyim de notasyonu. C üçe at gelmiş. Şimdi piyon kazandık C dörtten. At E dört. At E dört alabilirim galiba. Almasam da alayım ya, neyse. Vezir C dört alırsa D beş, vezir E dört alırsa fil E altı geri döneceğim ve şu an bir piyon öndeyim. Yani vurkaç yaptık. Fil G beş, fil E yedi oynayalım. Şimdi onun piyonu hala E ikide değil mi? Tamam. Burası olduğu gibi duruyor. Burayı çıktı. Uzun ok atabilecek vaziyette. Şu an fil E yedi, vezir E yedi kuvvetle muhtemel. Atı var F üçte. Benim piyonlar D altı, C beşte. At burada, fil burada, vezir burada. Şah burada. Kaya D bir geldi. D beş sürebiliriz. Rok atabiliriz. Rok atalım. Değil mi? Kısa rok. Bir an önce artık G üç veya E üç oynayıp file çıkıp rok atması lazım. Şu an net piyon öndeyim. Gelişimde öndeyim. E üç oynadı. D beş oynuyorum. D beşi oynamamın sebebi at burayı koruyor. Yoksa kale alır D beş olabilirdi. Fille aldığımda vezir boşta kalabilirdi ama at tutuyor burayı. Gerçi kale D beşe F beş de vardı ama neyse. D beşe vezir C iki döndü. Şimdi piyonlar burada, at burada. Herhalde bu gelişimde geride kaldığı için D dört oynayacağız. Oyunu açmaya çalışacağız. Şah merkezde hala. Roku geciktirdi rakip. Şimdi burayı alırsa galiba fil B üç var. Yani bu galiba diyorum çünkü çok da net tabii yani tahtayı <laughs> görmediğim için. Vezir E iki geldiğinde fil D bir alabilirim kaleyi. <clears throat> E dört oynadı. Buna ne yapalım? C beşler buralar korunaklı. C dört sürsem fil C dörde vezir B dört at D iki. Fil C dörde at B dört gitsem. Gerçi at D dört var C dörde. Alıp alıp sekiz.
C dört oynuyorum. Fil C dört al. Ya burada bir at D dört alabilir, bir fil C dört. Tamamen hani all in diyorlar ya pokerde. Öyle yapıyorum. Fil C dörde at B dört oynayacağım. Vezir gittiğinde fil C dört, vezir C dört, kale C sekiz. Şimdi burayı alırsa at C iki çatal var. Almazsa yine at C iki şah deyip roku bozacağım. Ee, şimdi at D dört alırsa da almadı. Fil E iki. D üç yok mu burada? D üç var. Bunu daha sonra taşlar varken de tekrar size gösteririm. Biraz buradaki fedayı. Şimdi fil D üç almak zorunda. Burada at B dört de var. Ha, at B dört daha da iyi hatta. C D üçtense. Şimdi at D üç bir de şah diyerek gideceğim. Ben vallahi körlemeyi normal satrançtan şu an daha iyi oynuyorum galiba. Vezir C üç atılır D üç şah. Şimdi taş öne geçtik. Kaleyle vurursa kale geri, yoksa evet, kaleyle vurdu C D üç. Şimdi, şimdi taşların yerini söylüyorum. Şah burada, kale burada. Öbür kale yok. Piyonları burada, burada, burada. Bir tanesi E dörtte, atı burada, veziri burada, piyonlar burada. Benimkileri hatırlıyor muyuz? Piyon C dörtte, D üç, at B dört, C D, vezir. Benim de C'de buralarda piyon yok. Fil burada, vezir burada. Kale F sekiz gelelim. Vezire saldırıyorum. Ne? Aa, vezir D üçte değil. Oo, bak karıştırdım. Çok riskli bir şey karıştırmak. Aman. Burada benim piyonum var. Onun veziri burada. Ben bunu aldı zannettim bir an için. Vezir E beş. Bunlar burada. Vezir C yedi gelelim. Vezirleri keselim. Peki vezirleri değiştik. Şimdi D iki oynayacağım ve tabii körlemede şöyle bir sorun var. Oyun uzadıkça taşların yerini karıştırma ihtimalim artıyor. Ya bir şeyleri boşa koyabilirim ama kalelerim burada, filim burada, atı burada, kalesi burada, piyonum burada. Şimdi kale C bir istiyorum. Yani şah F bir, şah E ikiden başka fikir görmüyorum derken atılır F yedi iyi. Yani boşta at ama kale C bir kazanıyor. Mat oldu. Evet. Şu taşları geri getirelim. Şurada yani şu başından gelecek olursak bu konuda bunu almıyorlar. At C üç geliyorlar. Ve burada bu piyonu uyudu. Aldı kaldı. Fileye altı. At G beş burada oynayabilirdi ama böyle oynadı. Ya burada evet gelişimde çok geride.
Şuralar bence oyunun en heyecanlı yerleriydi. Bu C dört. Çünkü şimdi fil C dört almış olsaydı böyle oynayacaktım. Çünkü vezir B dört at D iki vardı. C dördü tutuyor. Böyle oynayınca bu. Vurduk vurduk. Kale C sekiz ve şimdi zaten E dört de boştu. At C iki de D üç de her şey geliyor yani. Rok da atamayacak. Fil C dört yerine atılır D dörde de şuydu benim güvendiğim şey. Kale D sekiz. Şimdi gelişimde birazcık geride rakip. Tabii ki belki ama bu avantaj da çok büyüğe benziyor ya. Belki vezir G beş gidebilirim. Bu fili çıkamayacak. Burası boşta. Ya da B beş oynayıp B dört ile bu veziri rahatsız edebilirim. Evet, oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı.